Kolay gelsin. Anam dedesi, dedesi yesin bunu dedesi. Dedesi yesin bunu. Aman maşallah. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Sağ olun. Efendim merhaba, kolay gelsin. İyi pazarlar. Hayırlı olsun inşallah. Sen de buradan mı kullandın? Var.
Merhaba efendim.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Gerçekten uzun sürüyor ya. Başkan bu tarafa şuraya. Ya vallahi vallahi uzun sürüyor. Gerçekten hakikaten uzun sürüyor. Hayırlı olsun inşallah. Hem ülkemize hem Fethiye'mize hayırlı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Teşekkür ederim. Sağlık.
Uzun bir seçim e, süreci yaşadık ve nihayet herkes, tüm halkımız sandık başında, siz de sandık başında oyunuzu kullandınız.
Da. Hayırlı olsun.
Neler söyleyeceksiniz? Bir değerlendirme alabiliriz.
Vallahi her şeyden önce hayırlı olsun. Hem ilçemize, ilimize, ülkemize güzelliklerin gelmesine, bahar günleri geldi. Baksana bahar görmeden yaz geliyor sanki. Ee, güzelliklere vesile olmasını temenni ediyorum. Ee, görevimizi yaptık. O konuda vicdanen çok rahatım. Ee, ama e, İYİ Parti olarak ama e, İYİ Parti'ye katılan bütün paydaşlarımız olarak C H P'li, AK Partili, Memleket Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Zafer Partili arkadaşlarla çok güzel bir çalışma ortamı sağladık. Saygıdeğer Fethiye'lerin iradesinin e, kantarına çıktık. Onlar ne derse olacak. Hayırlısı olsun inşallah.